Selam arkadaşlar. Uzun zamandan sonra videomu tamamlamak istedim. Ee, Brezilya fönü videomu. Açık konuşmak gerekirse e, ben e, tam iyi bir düzleştirici sonucu alamadım. Ancak saçlarım çok güzel yumuşadı, açıldı ve e, şu an benim saçım böyle değildi. Gerçekten dokusuna bir fayda hissettim. Ancak e, faydaları olduğu gibi yan etkileri de var. Ee, ilk yapışta bence e, o kadar iyi olmuyor ama ikinci yapışta mükemmel olacağına inanıyorum. Göz yanması, nefes darlığı e, gibi birçok e, sıkıntıya neden oluyor. Kullanacağınız maşa e, en az iki yüz derece olsun, iki yüz iki yüz yirmi derece arasında olsun. E, ayrıca benim bir tarağım vardı. Ben e, bununla da en son düzleştirdim. Şu tarağım vardı benim. Şu tarağımla da ben düzleştirdim. E, maşa böyle kalıp gibi yaparken bununla açıldığı için, bu tarak olduğu için e, benim saçlarım böyle daha da ince inceldi. Mesela ilk banyodan çıktıktan sonra bu tarakla yaptım. E, ve sadece bu tarakla mesela duştan sonra sadece şöyle çekiyorum ve saçım bu şekilde oluyor. E, sadece bunu yapmak yeterli değil. Gene keratin bakımlarınızı bir keratin yağı alın. E, her zaman saçlarınızın uçlarını onunla geçin muhakkak. Daha da bakımlı olacaktır. Daha da güzel olacaktır. Hele sarı saçlıysanız saçlarınızın gerçekten iyileştiğini göreceksiniz diyorum. Ee, bir de söylemem gereken birkaç konu daha vardı. Lütfen açık alanda yapın. Bunu yapacaksanız sakın kapalı alanda. Benim gibi bu gördüm, ben bu alanda yapmadım. Sadece burada video çektim. Balkonda, mümkünse balkonda, dışarıda yapın. Eee... Muhakkak yanınızda bir yardımcınız olsun. Tek başına olmayabiliyor. Ee, göz maske, gözlüğünüz olsun muhakkak. üç tane maskeniz olsun. Zaten yapılışı çok kolay. Ama hani evde yalnız alanda, çocuğun, çoluğun, çocuğun olmadığı bir anda yapın. Ben memnun kalacağınıza inanıyorum. Şimdi videoya geçiyorum. Atladığım herhangi bir şey olursa bana yorum kısmına yazarsınız. Oradan cevaplarım diyorum. Şimdi e, videoya geçiyoruz. Bu arada bu videoyu çekeli üç hafta oldu. üç hafta sonra ben bu videoyu yayınlamaya karar verdim. E, saçımı boyadıktan sonra tekrar yapacağım. Onu da takip etmek istiyorsanız Instagram'dan Duygu Akyıldız Peker şu an ismim. Ahmet ve Aslı'nın annesi diye ararsanız bulabilirsiniz. Saçımı boyattıktan sonra tekrar yapacağım. O zaman da paylaşacağım ki her gün güzel bakım videoları, bakım önerileriyle tanıtıyorum.
Oradan takip edersiniz, konuşuruz, sohbet ederiz isterseniz. Dışarıdan eğer bir YouTube izleyicisi olarak beni izlerseniz beklerim kanalıma diyorum. Sizi seviyorum. Videoya geçelim. Öncelikle ilk yaptığım şey tuzsuz şampuanla saçımı yıkamak. Ben D P'nin aldım şu şekilde tuzsuz şampuan. Çok beğendim, kokusuna bayıldım. Biraz kuruttum saçımı. Bazı yerler nemli kalabilir. Ee, gerçekten güzel bir şampuan. Hani reklam değil ama bayağı beğendim yani. Güzel yapmışlar. Parasına değer. Şimdi gereken malzememiz BioGold Keratin fön makinesi düzleştirici. Ee, ben aldım. Bu yirmi beş lira. Ee, Trendyol'dan aldım ben. Instagram'a gelip oradan daha detaylı sorabilirsiniz. Nasıl, yani nasıl alacağız, ne edeceğiz diye. Ee, şimdi bunu boya gibi uygulayacağız. Bir boya kabımız lazım tabii ki. Şimdi bunu boya gibi dediğim gibi uygulayacağız. Evdeyim çocuklarla. Bir karantina günü. Oh. Yeter mi ki? Bana yetmeyebilir. Bayağı bol süreyim. Rengi değişik. Bu arada açık alanda yapılması gerekiyormuş. Çok duman çıkıyormuş, öyle diyorlar. Bilmiyorum. Ben geçen gün keratin botoks yaptırdım. Öyle bir sıkıntı olmadı yani. Şu şekilde bir rengi var. Gold demesinin rengi sanırım sarı olması. Şöyle yapayım bir dakika. Şöyle bir rengi var. Şimdi bunu saçımıza yedireceğiz yavaş yavaş. Evet. Evet, ben şöyle bakmadan yapacağım. Gördüğüm kadarıyla buradan zor olacak, evet, ama şöyle süreceğiz işte. Nasıl olsa çok var. Baya yani yirmi beş liraya göre çok gelmiş. Elime eldiven de giymedim. Aşırı göz yakıcı bir madde. Ben biraz bekledim, kendim sürdüm. Çünkü burada süremezdim bu tek gözle. Kendim yapıyorum çünkü. Geçen de kirpik lifting yaptım tek başıma. İlkinde güzel olmadı ama ikincide çok güzel oldu. Ee, bakın nasıl duruyor gözlerim. Ay. Ağlaya ağlaya. Oo, çok yandı. Oo, demişlerdi gözlük tak bunu yaparken diye. Gözlükle nasıl yapacaksam. Oh. Dokunmayın, çok fenayım. Oh.
Aa, yanıyorum. Evet, kırk beş dakika bekledim. Yani kırk beş dakika mı oldu tam olarak bilmiyorum. Yarım saati geçti. Ee, şimdi fön makinesiyle kurutup sonra presleyeceğiz. Ee, tabii buradaki sesi size duyurmak istemiyorum. Buraya müzik koyarım muhtemelen. Gözlerimin altlarını da görüyor musunuz? Nasıl oldu? Ah, çok kötü oldu. Ay yanıyorum ben ya. Bir dakika. Şunu yaparken maske takmamı söylemişlerdi. Hatta iki tane takacağım şimdi maske. Ah, çok fena duman çıkıyormuş. Bakacağız. Hatta ben şuradaki havalandırmayı da açayım bir dakika. Maskemi takayım. Havalandırmayı açayım. Bakalım nasıl olacak. Ay kulaklarım. Maske zaten artık hayatımızın bir parçası oldu. Maskesiz hayat düşünemez. Düşünemiyorum. Koronadan sonra acaba nasıl olacak? Devam edeceğiz mi böyle maskeli gezmeye? Bazılarına muhtemelen psikolojik olarak maskeleri takmaya devam edeceklerini düşünüyorum. Çünkü her yerden mikrop gelecek. Yine olur mu olmaz mı diye. Bazı temizlik hastası insanların artık maskeyi bir hayatının parçası olarak göreceğini düşünüyorum. Göreceğiz. İnşallah biterse bu dönem. Gözlerim çok yanıyor. Enteresan bir şekilde. Çok fazla yanıyor. Şimdi presleme aşamasına geçeceğiz. Ama dayanacak gibi değil. Ay. Çok fazla duman. Şimdi presleme zamanına geldi. Bu çok fazla yanıyor. Ve dedikleri gibi de çok fazla duman çıkıyor. Biraz acele de ettim ben tabii bunun için. Çünkü çalışmam lazım. İşe başlayacağım. Bitirmem lazım. Daha bir aşaması da var. <coughs> Bak böyle bir şey. <coughs> Şimdi ben presi yapmak için balkona çıktım. Yani kesinlikle açık havada yapmanız gerek. Ben burada başladım ve ölüyordum yani. Yani balkonda bile dinlene dinlene yaptım. Ve şu an az bir vaktim kaldı. Çalışıyorum normalde. Kes, bence e, astım hastası ve kronik hastalığı olanlar yapmasın. Çünkü çok kötü dıkıyor. Baksanıza benim halime. Mahvoldum yani. Şimdi, son birkaç, yani kuruduktan sonra o kadar olmuyor ama yani fön makinesiyle de yapsanız o ıslaklık kalıyor. Tamamen kurutabilirseniz saçınızı e, belki daha bu kadar duman çıkmaz, duman çıkıyor. Evet, duman gerçekten e, nasıl diyeyim size, kötü bir şeysi var. Benim gözlerim falan yandı. Bak mesela şu an bile belki görebilirsiniz. Son size göstermek için burada çekiyorum. Balkonda çekemezdim video. Gördüğünüz gibi çok acılı bir işlem. Değer mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten değer mi? Yapanlar hiç böyle benim kadar ağladı mı da onu da bilmiyorum. Şimdi ben e, biraz önce video çekmiştim ama belki onu kesebilirim belli kısımlarını. E, ben bu yaptığım işlemle ilgili küçük Instagram'da bir video çekmiştim. Sonra bana arkadaşım yazdı. Ben buradaki talimata göre işlem yapıyordum. Normalde kurutulan e, saça, fönle kurutulan saça iki yüz otuz derece, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada iki yüz otuz derecedir benim şeyim. iki yüz otuz derece e, düzleştiriciyle düzleştirmeniz lazım diyor. Ve daha sonra en sonunda diyor ki on beş dakika bekledikten sonra saçınızı tekrar tuzsuz şampuanla yıkayınız diyor. Arkadaşım dediği kelime şu. E, ben de bunun aynısını yapıyorum. Sürekli yapıyorum. Ancak ben yıkamadım, yıkamıyorum diyor. İki gün yıkamıyorum bunu ben diyor. Ve daha sonra YouTube videolarına da baktığımda aslında başkalarının, onlar da aynı bilgiyi veriyor. Bazıları bir gün bekliyor. Benim arkadaşım iki gün beklemiş ve her gün belli iki gün boyunca düzleştiriyormuş düzgün bir şekilde. Bu şekilde sabitleniyormuş. beş altı ayda rahatlıkla gidiyor dedi bana. Ben de ondan şu an yıkama, yıkama yapacaktım. Yıkama yapmayacağım. Ee, son olarak şunları toparlamak istiyorum. Ee, bir de şundan uygulayacağım ben. Saçım çünkü sertleşti. Ben boya, sürekli boya yapan biri olduğum için saçlarımda sertleştirme var. Şimdi şununla da e, yağlamak istiyorum. Bu da keratin sonuçta. Bu keratin bakın. Şöyle yağlayacağım. Bilmiyorum ne olur, tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama e, keratin botoks yaptığımda da bu şekilde keratin yağı sürmüşlerdi saçıma.
Ee, saçınız kalın telli ise e, yüz yetmiş dereceyle de yapabilirsiniz ama ben de yüz yetmiş dereceyle yapmıyorum. iki yüz otuz iki yüz on en az deneyin. Ee, saçların çok diplerine girmenize gerek yok. Ben girmedim açıkçası. Saç diplerine girmedim. Hmm, girmeyi de önermiyorum. Ve çok kokulu bir işlem. Yani çok zor yapılan bir işlem. Ben yalnız yap, balkonda yalnız yapmaya çalıştım. Son kardeşimin arkalarını düze, düzleştirmesi için yardım istedim. Eğer yardım edebilecek biri varsa yanınızda, yanınızda destek verebilecek biri varsa daha rahat yaparsınız. Ee, ekstra olarak tuzsuz şampuan muhakkak alın, markası hiç fark etmez. Bununla ilgili de bunu her yerden bulabilirsiniz. Ben Trendyol'dan aldım. Ee, başkalarına, yani başkalarında görmüştüm. Sürekli düzleştiriyor, düzleştiriyorsanız saçınızı bence bir kere deneyin. Ee, değer mi? Ben bunu bilemiyorum. Hani son videosunu da ekleyip atar mıyım? Her gün düzleştirdiğim kısmını da çekip atar mıyım? Bilmiyorum. Hemen toparlayıp da mı atarım? Şu an hiçbir fikrim yok. Ama muhtemelen beklerim diye düşünüyorum. Pazartesi günü son yıkamadan sonra netleştireceğimizi ne, son pazartesi düzleştirdikten sonra tekrar belki ekleyebilirim. Bence iyi oldu. Yani sürekli e, bu saç sorununa göre iyi oldu. Hatta arka kısmını da şuraya bir yere koyarım. Benim saçlarım asla fön tutmaz. Çok sert, çok kalın. Boyadan dolayı keçe gibi olmuş bir saç. Hmm, düzleştirmek böyle. Bundan sonra aklıma gelen bir şey olsa ekleme yapacağım diyorum. Ee, yine bir sorularınız olursa aşağı yorum kısmına yazarsınız. Oradan da konuşuruz. Ekleyemediğim, unuttuğum bir şey varsa da bu nasıl olacak diye sorarsanız oradan da cevaplayabilirim.